Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandan beri yoktum. Biliyorsunuz bir diş problemim vardı. Diş problemimi hallettim. Ondan sonra bazı nedenlerden dolayı da çekemedim. Şimdi size yeni bir videoyla geri geldim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Size bazı şeyler göstereceğim. Bu ara bir biblo takıntım oldu. Biblolar yapıyorum. Boş durmuyorum. Ben boş durmayı sevmiyorum. Biblolarım çok güzel. İnşallah beğenirsiniz. Ve yaptığım bibloyu nasıl yaptığımı da neler kullandığımı da hepsini göstereceğim. Göreceksiniz. Ondan sonra ve bilmiyorum, yani hepiniz evlerde de yapabilirsiniz. Yapılmayacak bir şey değil. Sağ olsun Arzu arkadaşım bana ön ayak oldu. Dedi gel Sevil böyle bir şeyler yapalım. Değişik olsun dedi. Ben de baktım, beğendim. YouTube'dan da baktım. Ondan sonra dedim ki dur bunları sen yapabilirsin. Senin elinden geliyor her şey. Ve karar verdim yapmaya. Ben şimdi size şeylerimi, yani bu yaptığım ve bir de gazeteden yapıyorum, işin ilginci. Gazeteden bu böyle gazete şeyleri göstereyim. Yaprak yaprak. Gazeteleri böyle ince ince yaprak yaprak kesiyoruz. Şöyle göstereyim. Durun bir dakika. Şöyle yaprak yaprak yapıyorum ince şekilde ve bu hale getiriyorum. İncecik sarıyorum. İncecik sarıyorum. Sardıktan sonra da onları şekillendiriyorum. Sonra süslüyorum. Şimdi size göstereceğim yaptığım şeyleri. Yani bibloları göstereceğim. Arkadaşlarıma yaptım. Hediye götürüyorum. Yani tabii kimi beğenir kimi beğenmez ama el emeği. Önemli olan bu. El emeği, yani göz nuru sayılır. Hani derler ya, el emeği göz nuru gibi bir şey. Şimdi yaptığım şeyleri, yani malzemeyi, daha doğrusu yaptığım değil de yaptığımı da göstereceğim. Malzemeyi de göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Ben geldim. Şimdi kullanacağım malzemeleri göstereceğim. Bir bıçak lazım, bir makas lazım, bir mandal. Bir de bıçak dedim de gerçekten bıçak da lazım. Onu nereye koydum? Benim eski bir bıçağım vardı. O bıçağı kullanıyorum. Tutkal.
Ve fiyatını da görüyorsunuz 20 lira ama gerçekten kalıp gibi yapıyor. İskelet tutkalı diyorlar. Yani iskelet derken ahşap oluyor. Adı da Sultan. Alabilirsiniz. Bizim burada Çağrı hobimiz var. Ben ondan alıyorum. Başka bir yerden almıyorum. Bildiğim yer. Orası çünkü ahşap boyaları falan da satıyor. Ben bir ara demiştim size mobilyalarımı kendim boyadım diye. Sonra kağıt, böyle kağıt bant, bir tane silikon tabancası, yani bir de silikon. Dediğim gibi gazete yaprakları ve gazete yapraklarının bu hale gelişi. Bunu rulona duruyorsunuz. Rulona yaptığınız zaman hop oluyor. Artı da çöp şişlerimiz tabii ki. Şimdi göstereceğim. Göstereyim biblolarımı. Bu erkeğimiz. Bu da kızımız. Ben bunları yaparken bacaklarını farkındasınız, incecik incecik. Zaten öyle olması lazım. Bu onların içine, yani bu kağıtların içine şöyle göstereyim. Kağıtların içine bu ince tahtaları, ince çubukları daha doğrusu sokuyorum. İçine giriyor ve sert oluyor. Ondan sonra bunları minik minik yuvarlıyorum. Bunları minik minik yuvarlıyorum. Onları da göstereceğim. Yuvarladıktan sonra alt tabanı oluşturuyorum. Bakın böyle alt tabanı oluşturuyorum. Gördünüz değil mi? Ayakları da yapmışım hatta ondan. Yuvarlaya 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 daha, ama tabii bunu yapıştırarak, bundan yapıştırarak yapıştırarak yapıyorum. Ondan sonra alt taban bitirdikten sonra uzun bir kürdanla birlikte boydan böyle, hangisini göstereyim? Önce erkeği göstereyim. 2, 3'e bölünmüş oluyor. 2 bacak, bir gövde. Kafayı yapıyorum. Bakın yuvarlaya yuvarlaya şekil vererekten. Ondan sonra onları da göstereceğim size. Şuradan bantlıyorum. 3 ayakla, yani 2 ayakla bir bedeni bantlıyorum. Bantladıktan sonra bu omuz şekillerini yapıyorum. Önce kolu tabii ki yapıyorum. Yani kola, hatta şuraya da bakarsanız şuraya da şiş koyuyorum içine. Sert dursun diye, yani bu tahta çubuklardan koyuyorum.
Çok önemli onlar. Sonra bunu güzelce şuradan T gibi bantlıyorum. Bantladıktan sonra da buradan da bantlıyorum. Yani iskeletimiz çıkıyor. Sonra vücudunu yapıyorum. 2-3 tane şeyle, yani şunlarla, şu çubuklarla, yani yumuşak oluyor. Bunları böyle kırabiliyorsunuz. Bakın. Bakın böyle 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 yapıyorsunuz. İstediğiniz şekle geliyor. Ondan sonra vücudunu tamamlıyorum. Onları da bantlıyorum. Bantladıktan sonra ayrıyetten de bir kemer gibi bunu da gene böyle döndüre döndüre kemer yapıyorum. Sonra bu şeylerden, otlardan, ne diyorlar adını bilmiyorum ama mısır püskülü gibi bir şey. Onlardan alıyorum. Şey yapıyorum, etek yapıyorum. İşte şeyi var. Bakın şurada. Ay nereyi gösteriyorum? Oku var. Yani yayı var. Ok, mızrağı var. Okları var. Yani böyle bir şey yapıyorum. Ondan sonra kıza da gelince uzun uzun bir çubuk. Kafayı yapıyorum öncelikle. Sarıyorum, sarıyorum, şekil veriyorum. Ondan sonra T'sini yapıyorum. T'sini yaptıktan sonra da bantlıyorum şu aradan. Kızı da iki tane bundan, bir tanesi büyük, bir tanesi daha küçük. Bu şekilden yapıyorum. Yani altına bakın, gazete göstereyim. Bundan bir büyük bir küçük yapıyorum. Çünkü ortasına o çubuğu bastırıyorum. Biraz da yüksek olması için yapıyorum. Oraya şuraya kadar geliyor. Çubuğu batırıyorum. Ay affedersiniz. Batırıyorum. Batırdıktan sonra bu şekli yapıyorum. Ondan sonra kenarlarına, kenarlar kalıyor. Şöyle incecik. O kenarlardan da gene bu yaptığım çubukları böyle böyle yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum ve burada topluyorum. Topladıktan sonra bantla tutturuyorum. Tutturduktan sonra da kemerini yapıyorum. Aynı erkeğe yaptığım kemeri ona da yapıyorum. Ondan sonra süslemeye geçiyorum. Bu tabağını da, çiçek tabağını da gene kağıtla, gene bununla toparlıyorum, toparlıyorum. Yapıştırıyorum. Bir tabak şekline getirip çiçekleri silikondan buraya yapıştırıyorum. Silikonu burada kullanıyorum. Fazla bir de şu alt tabanı silikonluyorum, silikonluyorum.
Alt tabanını da silikonluyorum. Ondan sonracıma topluyorum demiştim size. Bunu yapıyorum. Ondan sonra da burayı bu gene bu kağıtla toparlıyorum. Yani göğüs yapıyorum daha doğrusu. Ondan sonra boyamaya geçiyorum. Siyah boyuyorum. İşte kafama göre etek yeşil. Ondan sonra altın yaldızlı yapıyorum. Küpelerini mesela bakın, bende böyle taşlar vardı. Ben bir zamanlar 3 boyutlu resimler yaparken onu da kullanıyordum. Böyle taşlı tuşlu şeylerim var. Onları koyuyorum. Kızı da böyle bitirmiş oluyorum. Erkek de böyle bitmiş oluyor. Yani şimdi bunları yapacağım. Kısım kısım da çekeceğim. Göreceksiniz yapışımı. Nasıl yapıyorum? Önce sarmayı göstereceğim. Sonra bu sarmayı göstereceğim. Alt tabanını göstereceğim. Çubuğunu göstereceğim. Üçe böleceğim erkeği. Nasıl bedenini yapacağım. Onları göreceksiniz. Kısım kısım bunları göreceksiniz. Ha, bir bak, bunun bir de mızrağı da var. Ay ay ay. Bebeğim düşüyordu. Bir de mızrak yapıyorum ona. Yani tam bir avcı. Adamı mı desem, beyi mi desem. Yani bu hanımın beyi oluyor. <laughs> Eşi. Ondan sonra güzel böyle yapıyorum ve salonumun en güzel yerine koydum ve o kadar şahane duruyor ki eminim siz de çok beğeneceksiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Yani kullanın, çok güzel bir şey. Hediye olarak götürebilirsiniz. İstediğiniz gibi netleyeyim. Netleyememişim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben çok hoşuma gitti. Arkadaşlarıma yaptım. Şimdi bir arkadaşımın doğum günü var. Nacuş'umun. Ona bir tane kız yapacağım. Götüreceğim. Allah'ın izniyle. Onunla uğraşacağım şimdi. Bunları saracağım, edeceğim. Hem de bir yandan da çekeceğim. O arada da konuşurum. Bunlar bu kadar. Başka da bir şey yok. Ama olan malzeme kağıt, tutkal, kağıt bant. Kağıt bant çok önemli. Öbür bantlar güzel değil. Ondan sonra makas, bıçak, mandal. Mandalı derseniz şimdi bunu sardığımız zaman <clears throat> birazcık tutması için mandalla göstereceğim zaten. Aşama aşama göstereceğim. Mandalı tutturuyoruz. Biraz öyle duruyor. Ondan sonra kurumasını bekliyoruz şu yuvarlak tabanın. Ben kızınkini göstereceğim size. Göreceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Yapmaya başlarken çekeceğim sizi. Ve devam edeceğim. Evet, ben yine geldim. Şimdi elimde kağıt ve çubuk. Bunun yapılışını gösteriyorum. Bir yalnız önce tutkalımı birazcık şöyle yapayım da.
Çünkü aşağıya doğru akması gerekiyor. Şimdi görüyorsunuz. Şöyle sarıyorum. Bakın çok kolay. Ay niye sarılmadı? Halbuki o kadar kolay sarıyorum ki. Şimdi tamam, yakaladım. Böyle bakın. Ve tutkalı da bu baştan şöyle sürüyorum. Yani daha sağlam oluyor. Ayrılmıyorlar birbirinden. Ve böyle elime alıyorum. Böyle döndüre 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 döndüre. Bakın çok kolay. Ve ben gece oturduğum zaman o kadar çok yapıyorum ki yani bir sürü yapıyorum. Diyorum ki hani bakın gördünüz mü? Böyle bir şey. Bu kadar. Ve çubuğu çıkartıyorum. Bu birinci aşamamız. İkinci aşamamıza gelirsek şurasına, evet şuraya biraz tutkal sürüp çok fazla tut koymuyorum. Bakın yani daha rahat sarmak için yuvarladım, gördünüz mü minik. Bir daha açayım. Bakın böyle böyle ve böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum. Şimdi bakın. Şimdi bir tane elime gene çubuk aldım. Çok basit ve böyle sarıyorum. Farkındasınız. Şimdi göstereceğim. Bakın bu hale geldi. Ne yapayım? Şöyle. Bakın bu hale geldi. Gene buraya, ay bir dakika affedersin, sürmüyorum. Şuradan daha ince oluyor. Şunun içine sokuyorum. Bakın soktum. Şimdi gene dönüyorum. Ve tutkal sürmüyorum. Ve farkındasınız şimdi bayanın alt tarafına başlamış oldum. Sonra gene alıyorum. Şu düzgünlerden yapayım. Gene alıyorum. Gene bakın içine sokuyorum. Gördünüz mü? Ne kadar basit. Gene başlıyorum sarmaya. Ve o kadar pratik ki yani ya benim elim alıştığı için böyle.
Farkındasınız, çok güzel. Böyle böyle gidiyorum. Ve en sonunda istediğim şekle kadar geldikten sonra buraya şeffaf şeyimi, tutkalımı sürüyorum. Yapıştırıyorum. Sonra üstüne bu şeffaf tutkaldan buluyorum. Sertleşmesi için. Başka bir şey yok. Altına ve üstüne şeffaflıyorum. Bant, yani tutkalımı döküyorum. Şimdi ben size bu kadarını gösterdim. Tutmasını da nasıl? Bunu tutkalladıktan sonra şu bant, bakın mandal bu işe yarıyor. Böyle kuruyor. İlk şeyinden başladım. Ondan sonra da ben size orta çubuklarını falan göstereceğim. Böyle bununla başlamış oluyorum. Şimdi devam ediyorum. Bakın bunları yaptım. Bunlar alt tabanları. Neden iki tane bu kızınki? Şöyle üst üste yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra burada kalan boşluklara bu çubukları, dur bu çirkin. Şu çubukları böyle yerleştiriyorsunuz. Bakın böyle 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 yerleştirip bu etek kısmı oluyor. Bu da böyle yarım soktum size. Zaten öyle gerekiyor. Çünkü böyle içine giriyor. Sonra bu başı böyle yapıp bakın. Ondan sonra bunu böyle böyle döndüre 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 şekil veriyorsunuz. Kafa yapıyorsunuz. Bakın çok kolay. Bakın ne kadar kolay. Basit. Bitince de yine aynı şekilde çubukları sokaraktan baş şeklini oluşturuyorsunuz. Bakın bu da kollarımız. Kollarımıza şöyle şunlardan, çubuklardan kırıyorum. Gene buradan içine sokup şu ortaya getiriyorum. Yani bu omuz, şu kısımlar olduğu zaman çok güzel oluyor. Sonra onun üzerine bu kafayla birlikte böyle yapıştırıyoruz. Bakın bantlıyoruz. Kafayı tabii ki yapacağım. Orayı da göstereceğim size. Bunu buraya bantlıyorum ve bunu buraya yerleştiriyorum. Yani şu tabana yerleştiriyorum. Bakın kızımızın gövdesi. Sonra etek kısımlarını yapıştırıyorum. Orayı da göstereceğim size. Şimdi iskeletimizi neredeyse yapmış gibi bulunuyoruz. Bakın kafası, kolları, alt tabanı dediğim gibi yapıştırdım. Etek yerini ayarladım. Şimdi omuzları var. Böyle böyle omuzlarına silikon koyacağım. Böyle yapıştıracağım silikonla.
Şöyle, ay affedersiniz. Şöyle geleyim. Tamam. Şöyle silikondan yapıştıracağım. Bunlar da omuzları. Kısım kısım gösteriyorum ki böyle böyle yapacağım. Ve böyle böyle 3 taneyi bir araya koyup şöyle yapayım. 3 taneyi bir araya koyup şuradan bantlayacağım. Sonra bunu yaptıktan sonra öbür 3 taneyi yapıp gene burasından kağıt bantla bantlayacağım. O zaman gövdemiz böylecene çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da bu büyük rulo yaptığım kağıtların yarılarından kesiyorum. Böyle kısım kısım küçükler yapıyorum ve şöylemesine oluşturacağım. Bakın. Bakın böyle böyle yapıştıracağım. Böyle böyle yapıştıracağım. Bütün etek ortaya çıkacak. Ve bittikten sonra da size göstereceğim. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Onu da böyle silikonlayacağım buraya. Buraya dayayacağım ve sonra belini büzmek için ayrıyetten de gene böyle bir şey alıp belini büzeceğim. Bel çıkartacağım. Tabii ki onu hep ellerimle böyle yapıp yapıp aynen böyle ellerimle yapacağım. Ellerimden yani sıkıştıracağım. Sıkıştırdığım zaman daha güzel şekil veriyorum. Ondan sonra da bantlıyorum. Bu kadar. Başka bir şeyi yok bunun. Bu kadar. Ve bittikten sonra da size boyasını da göstereceğim. Tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra tabii ki kollarına şekiller veriyorsunuz. Bakın bu kolları şekiller veriyorsunuz. Kafasına koyuyorsunuz. Sepet örüyorsunuz. Sepeti de bir ara göstereceğim. Onu da yapacağım. Onu da görün. Onu da gene böyle o yaptığım yuvarlağı böyle şekillendirerek sepet haline getiriyorum. Ondan sonra gene dediğim gibi bu çok önemli. Bu tutkalı sürekli sürüyorum. Başka da bir şey yok. Ondan sonra da boyaması. Bakın şeffaf tutkal olduğu için anında donuyor. Ve şimdi bu renkler hep aynı buraya dönecek. Bakın kurumuş hali. Buraya dönecek. Böyle olacak. Ve size bir problem yaratmayacak renginden dolayı. Çünkü şeffaf aldığınız zaman şeffaf tutkal hiçbir zaman çirkinliğini göstermiyor. Yani olduğu gibi gazeteyi gösteriyor. Zaten gazeteyi gazete olarak görmeyin. Bunlar tabii ki boyandığı zaman aynı bu şekil oluyor. Bakın bu şekil oluyor. Hiç sanki hatta bir ara dedim ki bu biliyorsunuz hani pipet içen bardağın içine pipet koyuyoruz ya, o pipetlerden mi yapsam, ama pipetler Çok yumuşak ve çökeliyor. Çökeldiği için de güzel olmuyor ama tabii ki gazeteyi sardığınız zaman biraz bir sertlik oluyor. O sertlik de bunu tutuyor. Şimdilik bu kadar. Ben tamamlayayım kızımı. Boyayayım, bitireyim. Sizlere göstereyim. Tamamını da bitmiş olarak görürsünüz. Bakın kafasına kadar güzel oldu. Çok orijinal gibi. Sanki hani böyle yüz göz varmış gibi yaptım. Tabii ki küpeleri de şuralardan ayarlayacağım. Önemli olan bu gövde. Başka hiçbir şey değil. Bu gövdeyi yaptığınız zaman gerisi geliyor. Şimdilik görüşmek üzere. Ben tamamlayayım. Sizlere çıkartacağım. Göreceksiniz. Boyayacağım. Hepsini göstereceğim ve bitirmiş olacağım.